Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Yağmur'la bizim ilk videomuz. Ama Yağmur yok. Haydi hep birlikte Yağmur'u çağıralım o zaman. Yağmur! Yağmur!
Hello. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağmur Ergut. Bu da Elif Nur Yalçın. Ee, şu an ben <laughs>
Ee, şimdi Yağ Yağmur'un aldığı bir bebek var. Hemen Yağmur göstersin onu.
şıpız şıpız şıpız. Yanımızda Çilek Ergut burada.
İşte.
Şimdi arkadaşlar biz bugün <laughs> şey e, şimdi biz bugün e, tanıtım videosu yapacağız.
Ben de onun teyzesiyim. <laughs> Evet, bu bizim ilk videomuz.
Evet. E, normalde
İlk önce Yağmur sen tanıt.
ben Yağmur Ergut. E, yıl olarak dokuz yaşındayım da dokuz yaşımı <laughs> kutlamadık. E, bir abim var Kayra diye. Annem Ayşe Ergut, babam Mesut Ergut. Çok mutluyum. <laughs> İlk ilkokuluna gidiyorum. Ü- Üçüncü sınıfım.
Arkadaşlarını seviyor musun?
Evet, çok seviyorum. Özellikle seni seviyorum. Merve'yi seviyorum. Defne'yi seviyorum.
<laughs> Tamam.
Ee, bütün arkadaşlarımı seviyorum.
<clears throat> Bunu diğerleri de gördüm.
Bütün arkadaşımı seviyorum.
Ee, istersen arkadaşların isimlerini de say.
Ee, <laughs> hepsini mi?
Evet.
<laughs> Tamam.
Bir de öğretmenimiz var arkadaşlar. Lütfiye Özbek.
Çok seviyorum onu.
Aynı sınıftayız. Evet. Çok seviyoruz.
Acayip seviyoruz.
Evet. Bütün öğretmenlerden çok iyi bu arada.
Evet.
Ee, eğer o videoyu, eğer bu video karşısına çıkarsa kalp yapalım öğretmenimize.
Çok seviyoruz sizi. Arkadaşlarımızı da çok seviyoruz. <laughs> Sayayım mı?
Say.
<laughs> Bak bir tane sen say, bir tane ben sayayım.
Yok ya, sen say sonra ben sayayım.
Tamam. Elif Nur, Defne İkra, Merve, Elif Erdoğan, Elif Şahin, Kaan, Kaan Yıldırım, Yiğit Kaan, Kaan Önçiftçi, Kaan Yusuf, Gülşen Nur, Tuğba, Ronya,
Tuna Poyraz.
Eymen, Eymen, Tuna, Poyraz, Egemen, Toprak.
Toprak.
Niye ben bütün sınıfımı unutuyorum? Ee, Meriç,
Mesela Ada, Hayal Su, Hayran Çiftçi.
Ada, Hayal Su, Hayal Çiftçi, Doğa.
Bitti galiba.
Daha vardı arkadaşlar. Hepsini saymak gerek duymuyorum çünkü zamanım kısıtlı. <laughs> Ama hepinizi öpüyorum buradan, çok seviyorum. Öğretmenim özellikle Lütfiye Özbek, sizi acayip seviyorum.
Şimdi. Evet, ben de.
Siz olmasaydınız bu dünyanın anlamı kalmazdı.
Evet.
Şimdi sen tanıt kendine. Ver çileği. Dürüyüm.
<laughs> Ee, benim adım Elif Nur Yalçın. Ee, babamın adı Yunus Yalçın. Annemin adı Seda Yalçın. Ee, arkadaşlarımı çok seviyorum. Ee, Ülke İlkokulu'nda okuyorum. Ee, üçüncü sınıfım. <clears throat> Sınıfım e, üç C.
Üçe.
Ee, isterseniz arkadaşlarımı sayayım. Ee, Ronya, Ela Deniz, Elif Şahin, Elif Erdoğan, Egemen, Doruk Alptekin, Doruk Tezcan, Kaan Yıldırım, Yiğit Kaan, Tuna Poyraz, e, Gülşen Nur, Kaan Yıldırım, ay Kaan Yıldırım diyorum, Kaan Yusuf, Doğa, Hayalen Çiftçi, Hayal Su, Ada, Meriç, ee, <laughs> Yağmur ne yapıyor? Ee, başka kim vardı?
Kız beni saymadın.
Defne, Yağmur, Merve. <clears throat> Ee, ondan sonra başka kim vardı ya?
<laughs> Hepini öpüyoruz. O kadar saydın ki kalp patlıyor.
Evet.
Ee, ne yapalım?
Başka ne diyebiliriz?
Ne diyebiliriz?
Arkadaşlar e, bu arada biz Yağmur'la tekrar video çeker miyiz bu arada? Resim yapma videosu, boyama videosu.
Ee, annemden izin alabilirsek çekebiliriz. Annemden izin alabilirsek çekebiliriz.
Ee, eğer böyle şey müsait olursak çekebiliriz arkadaşlar.
Yani ben çekebilirim. Yani isterseniz.
Evet yani ba belki de belki de sürpriz video çekebiliriz yani.
<laughs> Çok isterseniz annem... Yani arkadaşlar çok isterseniz annemden izin alıp ıı, ne konu video çekeceğimde e, yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Ne diyelim?
Ee, <laughs> eğer bu videoyu annem veya babam izlerse onları da çok seviyoruz.
Ee,
Kalp gönderiyoruz.
kalp kalp patlıyor. <laughs> Ne diyeyim? Aa, tan tanıtmadığımız birisi kaldı.
Aa, bir dakika. <clears throat>
Çilek.
Aa, evet Çilek.
Arkadaşlar bu Çilek Çin'den geldi.
Evet o yüzden Çinli. <laughs>
Çilek Ergut Çin, Çin'den geldi.
Çin Ergut.
Onu ben kardeşim gibi seviyorum. Şu ayakları bakar mısınız? <laughs> Böyle üstü abimin eski üstü.
Aa bir şey diyeceğim ya, sınıftan falan da izlerlerse onlara da kalp gönderelim bari. <laughs> Evet bütün okula kalp.
Bütün okula. Kalp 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 kalp.
<clears throat>
Arkadaşlar hmm, evet.
Birazcık arkadaşlarımızdan bahsedelim.
Şimdi e, bir ben birisinden bahsedeyim mi sen?
Arkadaşlar tamam tamam.
Hatta üçlüden üç kişi üç kişiden üçünden
Tamam üç kişi sen, üç kişi ben. Hadi.
Ee, arkadaşlar Defne İkra Binbir. Ee, onu çok seviyorum. Çok güzel bir arkadaşım. <laughs> Annesi Tuğba ablayı çok seviyorum. Ee, e, kardeşi Melis. Onları buradan öpüyorum. Merve Orman. Acayip seviyorum. İlk kardeşim var Melisa ve Batuhan.
Zaten biz herkesi eşit seviyoruz arkadaşlar.
Evet, herkesi eşit seviyorum.
Yağmur'un acayip seviyorum dediğine bakmayın yani.
Herkesi çok seviyorum. Yani herkese acayip seviyorum. <laughs> Ee, çok deli bir kız. <laughs> Onu buradan çok öpüyorum. Ee, aynı zamanda Aynı zamanda yok.
Evet, aynı zamanda iki kişi bahsetsin.
<laughs> ee,
Üçüncü kişiyi bahset.
üçüncü kişi ben. Elif Er <laughs> Elif Erdoğan. Onu buradan çok seviyorum. Annesini buradan çok öpüyorum. Babasını, Mucize'yi de buradan çok öpüyorum.
Evet.
Çok e, bilgili bir arkadaşım. Yani herkes çok bilgili. Yani bir şey olursa yardıma koşar. Yani çok temiz bir kalbi var. Bütün arkadaşlarım çok temiz bir kalbi.
Evet. Kral Şakir'deki Canan gibi arkadaşlar. Ben de birazcık erkeklerden bahsedeyim bari.
Tamam, üç erkek, üç kız. Üç erkek.
Tamam. Ben de birazcık erkeklerden bahsedeyim.
Tamam.
Ee, kimden başlasa, kimden başla?
Eymen'den bahset ya.
Şeyden bahsedeceğim bir dakika.
Doruk'tan.
Kanan Çiftçi. Evet, Kanan Çiftçi. Ee, Kanan Çiftçi.
Ama hepsini saymayalım bence. Üç, üç yeter.
Evet.
Çünkü hepsini çok seviyoruz arkadaşlar.
Bir şey olmaz ya.
Ya <laughs> video sınırı var.
Bir şey olmaz. Aa, tamam. Evet.
Ee, küçük bir sorun oldu neyse.
E, <laughs> evet.
Ee,
Kanan Çiftçi'den bahsediyordum. Ee, Kanan Çiftçi'nin mavi gözleri var. Ben Kanan Çiftçi'nin gözlerine bayılıyorum bu arada. Gözleri çok güzel. Ee, ve çok temiz kalbi var. Böyle e, hep böyle güler yüzlü arkadaşlar Kanan Çiftçi'de.
çok seviyoruz.
Ee, şimdi ben Doruk Alptekin'den <laughs> bahsedeyim. Ee, Doruk Alptekin <clears throat> güzel. Yani iyi bir arkadaş.
İyi bir arkadaş, böyle hep güldürüyor bizi.
Evet, hep güldürüyor ama bazen...
Kovalamacı da ustadır.
Bir dakika, bir dakika.
Kovalamacı <laughs> ustadır.
Ee, Doruk Alptekin bazen bizi kızdırsa da gerçekten çok iyi arkadaş. Ama ben e, evet, acayip hızlı ve bizi dövmekte bir numara arkadaşlar.
Acayip hızlı. <laughs> Hayır ya. E, şöyle bir şey diyelim. Yakalamacı da usta usta.
Evet, usta bu arada.
Çok seviyorum seni.
Evet. <laughs> Ee, Doruk Tezcan'dan bahsedeyim o zaman.
<laughs> Dur.
Ee, Doruk Tezcan da e, bir numara koşuda.
Yani. Onu hiç yakalayamadım.
Ve onun da çok temiz bir kalbi var. Ee, sürekli böyle bize diyor ki hadi gelin bizi kovalayın falan diyor. Bizi ama oynamıyoruz ama e, yani bizimle oynamak istiyor böyle sürekli. Ve çok güler yüzlü. Annesi çok güzel yetiştirmiş bu arada. Oradan da bunu belli edeyim.
Ee, buradan da Angel'ı böyle çok güzel Angel diye bir yer. Onların dükkanı. Çok güzel bir yer. Acayip güzel şeyler var. Acayip güzel takılar. Mesela benim küpem Angel'dan.
Angel mı?
Evet, Angel diye dükkanları var ya Doruk Alptekin'lerin.
Ben onu Angel biliyorum.
<laughs> e, e, Doruk Alptekin'i e, çok seviyorum buradan. Öpüyorum.
Evet, annesi de çok güzel Nesli teyze.
Nesli, te Nesli teyzeyi de buradan öpüyorum.
<laughs> Daha o zaman biz birazcık daha kendimizden bahsedelim. Benim e, Kayra diye bir abim...
Evet. Hobilerimiz.
Dur ya, kardeşimiz var mı onu söyleyeyim. Benim abim var.
Benim kardeşim var Alparslan.
E, ben bahsedeyim abimden. Abim çok... <laughs> Her gün onunla oyunlar oynuyoruz. Onu çok seviyorum. Ee, böyle e, seneye liseye başlayacak. L G S hazırlıyor. Çok deneme sınavlarına giriyor. Ona buradan başarılar diliyorum. Şu an okulda.
Aa, öğretmen belki sınıfta şeyi açar böyle, neyse.
Şu an okulda. E, onu buradan öpüyorum. Geldiğinde lütfen bu videoyu izlesin.
Evet lütfen.
Onunla ilgili düşüncelerimi paylaşıyorum.
Evet. Şimdi benim de kardeşim var Alparslan. Yani e, ben <clears throat> mesela odamı toplarken annem de temizlik yapıyor tabii ki de.
Böyle bir şey.
Benim e, benim yatağımın yanında beşik var. Oraya koyuyoruz ama sürekli ağlıyor arkadaşlar. Ben de gidip anneme veriyorum. Ama kardeşim yine Kaan Çiftçi gibi. Herkes gibi böyle güler yüzlü. En çok da Kaan Çiftçi gibi. Galiba Kaan Çiftçi gibi gözleri renkli olacak. Öyle. Saçları da sarı bu arada. Yani öyle gibi. Sarı gibi. Sarıya benzedi.
Değişebilir.
Evet, değişebilir.
Çünkü benim de siyahtı kahverengi. <laughs>
Teni de
Beyaz.
evet beyaz.
Senin gibi.
Evet.
Dur bir saniye.
Ben esmerim. Evet, şimdi yağmur gidiyor arkadaşlar.
Sen esmer değilsin.
Ay gitmiyormuş. Atlar başladı. <sighs> Bu kadar. Bu arada bebeğin e, <laughs> bu arada e, oh
Bebe, bebek için isterseniz yani yorumlara yazın.
bir dakika.
Bebeğe ayrı.
Benim babamın da YouTube hesabı var. Ee, şöyle yapsam buraya yazı yazar mıydı Yunus Yalçın?
Bilmiyorum.
Ee, adı şöyle arkadaşlar.
İşte.
Yunus Yalçın tır yazın. Yani Yunus Yalçın yazınca Kur'an çıkıyor arkadaşlar nedense. Ee, bilmiyorum.
Yunus Yalçın tır.
Evet. Tır kullanma videosu.
Ee,
Ama çok güzel, böyle erkeklerin seveceği bir video.
yani buradan erkek kullanıcılar varsa, adam kullanıcılar varsa onlar da e, şuraya koyar mıyız bilmiyorum.
İzleyen.
Şuraya koyar mıyız bilmiyorum ama e, şey yaparız.
Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi en sevdiğimiz YouTuber'ları söyleyelim.
Dersin. Her şeyimizi söylüyor. <laughs> Evet.
Hadi hadi.
Ee, ben Gamze Karta.
Bir numara arkadaş.
<laughs> Çok güzel hareketler.
Ama benim iki numaram.
Çok güzel hareketler benim bir numaram. Çok güzel. Ee, her gün akşam yayınlarda küfürsüz, yani küfürleri e, sansürlüyorlar ama YouTube'dan izlerseniz küfürler çıkıyor. Yani o yüzden <laughs> Elif gitti.
Ben geliyorum.
Ee, yani o yüzden nereye gidiyor? Gitti. O yüzden yani küfürsüz videoları izlemek istiyorsanız yani o yüzden Saat yedide mi? Yani saat kaç bilmiyorum ama e, televizyondan Star T V'den izleyebilirsiniz. Gamze Karta. İş, işte hikaye, işte benim hikayem arkadaşlar. Çok severim. üç numara ya. Yani Gamze Karta benim üç numaram, işte benim hikayem iki numara. Yani ne zaman sıkılırsanız izleyebilirsiniz. Çok değişik hikayeler var. Ee, hikayem burada var. O da aynı konulu.
Geldim arkadaşlar.
<laughs> Yani o da aynı konulu. Yani benim üç tane çok sevdiğim ve izlediğim kanallar var. Çok güzel hareketler. İşte benim hikayem. Hikayem burada ve Gamze Karta. Dört film.
Ee, arkadaşlar benim de e, Gamze Karta <laughs> Yağmur.
Ay dört film demişim. <laughs> Deliyim ben.
Gamze Karta. E, ondan sonra Gamze Karta Roblox Ela bir numara arkadaşlar. Bir numara. Roblox Ela'yı çok seviyorum. Buradan kalp gönderiyorum. İnşallah benim videomu izler. E, Roblox Ela. E, ondan sonra
Niye biz bu kadar reklam panosu yapıyoruz?
bilmiyorum.
<laughs> Bir saniye arkadaşlar. Ee, sen konuş.
E, tamam. E, ondan sonra benim ne var ya başka? <gasps> Babam Yunus Yalçın. E, Yağmur'un annesi Ayşe Ergut. Ve Yağmur'un kanalı işte bu Ayşe Ergut. Ayşe Ergut yazarsanız bizim videomuz çıkar tabii ki de. Yani başka başka ne var ya? Benim başka yok galiba. Ha bir de çok güzel hareketler arkadaşlar. Ee, bu arada çok güzel hareketleri izlemenizi tavsiye ederim tabii ki de telefon, ay şeyden, televizyondan. Ee, yani çok güzel. Her gece izliyorum. Bir dakika. Bir dakika <laughs> geliyorum. Tamam geldim arkadaşlar. Ee, buradan size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir dakika. Oh kafam. Oh kafamı masaya çarptım. Olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Bu arada Hasan Yadu videoyu izlerse sakın yorumlara ah kafamı yardım yazmasın. Ona bir şaka yapmıştım o yüzden. Buradan bütün arkadaşlarıma, anneme, babama, bütün akrabalarıma, bütün sevdiklerime şunu söylemek istiyorum. Bir dakika ya. Heh.
Pek tutamıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sizlere. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Yalnız love yapmaya çalışıyorum. Tut.
Ne yapmayı?
Love. Aha, ne giymiş?
Çok güzel.
Ne giymiş de gelmiş.
Böyle boyu kadar.
Hadi Yağmur. Love yapacağız.
Arkadaşlar şey, bence şey yapalım. Bugünkü bugünkü günümüzden bahsedelim. Gösterimiz var bugün.
Hadi tut. Evet arkadaşlar, bugün göstereyim. Love sizleri bütün sevdiklerimize böyle yapıyoruz.
Hoş.
Love.
Love. Ay.
I love you.
Evet. Biz şimdi bugünümüzden bahsedelim.
Ay çocuğun kafasına vurdum. Ee, arkadaşlar
Dur bir saniye. Arkadaşlar bugün
bugün bizim gösterimiz vardı. on sekiz Mart.
Çanakkale Zaferi.
Biliyorsunuz Çanakkale Zaferi.
Çanakkale Geçilmez gösterisi yaptık arkadaşlar. Çok heyecanlıydık. Birinci sınıflarda Merve'nin kardeşi Melisa var. Bizi çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum.
Bu arada biz şuna, ben çok şuna dikkat ettim. Böyle bütün yapılan gösterilerde böyle böyle alkışladılar normal. Biz yapınca arkadaşlar böyle yaptılar aa diye bağırdılar. Sonra ıslık çalan bile oldu yani.
<laughs> Niye bu kadar çok? Ee, bir de bu arada ben bugün
Ve bizim gösterilerimizi çok beğeniyorlar galiba. Çünkü her gösteri yaptığımızda hep böyle yapıyorlar. Ee, bu arada bütün arkadaşlarımız çok güzel oynadı. Okuldaki bütün herkes çok güzel oynadı.
evet çok tebrik ederim.
Hani bu arada diyor ya, Çanakkale içinde aynalı çarşı diyor ya.
Öğretmenimiz de bize çok içinde aynalı çarşı.
Ben onda birazcık gözlerim yaşarmış olabilir.
Ee, arkadaşlar <laughs> ee, öğretmenimiz bize çok iyi yönetmenlik yaptı. Arkadaşlarımız çok iyi oynadı.
Bu arada Gülden teyze de arkamıza harfleri koydu. O kadar böyle şey yaptı.
Yardım etti.
Evet, böyle yardım için de ona da çok teşekkür ederiz.
Biz bu dünyadaki bütün insanları <laughs> bu videoyu Arkadaşlar ben e, konuşayım.
Evet.
Ben bugün aynı zamanda sunucuydum. Gülşen arkadaşımla beraber, Gülşenlerle beraber.
Evet. İnşallah.
Çok kalp. Ee, çok her
Yan sınıfa da kalp yapayım. Eylem su.
ee, arkadaşlar herkes çok beğendi yani. Çok heyecanlıydık biz Gülşen'le. Siz heyecanlandınız mı?
Evet.
Yani arkadaşlar bu arada yani en sonunda hiç kimse susmadı. En sonunda e, Özlem öğretmen çıktı. Yeter arkadaşlar, susar mısınız? Bakın burada herkes çalışmış dedi.
Ee, sessiz olmayı sağlayalım dedi. Yani yeter demedi.
Hı hı. <laughs> O sırada, o sırada ben Özlem öğretmen sen ben. Yeter!
Yavrum.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar bu arada bu arada yok. <laughs> Yani, hobilerimizden bahsedelim.
Evet.
Kitap okumak, <laughs> resim çizmek, şarkı söylemek, çilekle oynamak, arkadaşlarımla konuşmak, Elif'le, Merve'yle, Defne'yle.
Evet. Diğerlerini ne de konuşalım.
Diğerlerde konuşuyorum. Hasan Yağız'la da bazen konuşuyorum. Konuşmadığım arkadaşlarımla da çok okulda yani çok eğleniyoruz. Canaka. Ee, bu arada Çilek'in size söylemek istediği bir şey var. Ben bunu çok sevdim. Sizi çok seviyorum.
Ee, Çilek de bir şeyler söylemek istiyor. Arkadaşlar ben de bu videoya ilk çıktım. İlk çıktığım için de çok şanslıyım. İyi ki böyle bir annem, teyzem, işte sevdiklerim olmuş.
Kız senin annen Ayşe. Ben senin ablanım.
O zaman bu da benim teyzem. Evet.
Elif teyzesi. Elif teyzesi. Elif, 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 Elif.
Yağmur yapma senin.
<laughs> Çocuğun beyni.
Tamam sen söyle söyle hobilerini.
Ee, arkadaşlar hmm,
Bakalım sana.
<laughs> arkadaşlar bu arada biz e, çektiğimiz yer benim evde çekiyoruz.
Kapakın. Mor moral. Çime çime.
Ne oluyor? Benim evde video çekiyoruz arkadaşlar. Ee, Elif bizim eve misafir olarak geldi. Ne oluyor? Aa, emziğini aldı.
Deniz üstü köpürür. Yağmur.
Arkada atlar var. Hı, evet.
O yüzden çabuk olalım.
Arkada atlar var böyle.
Evet, şöyle göstereyim.
Hı, çekil, çekil. <laughs> O zaman seni iter. <laughs> Şurada atlar var.
Tamam.
Böyle arkada çok güzel bir sehpamız var. Biz şu anda sandalyeye oturuyoruz.
Evet. Zaten gözüküyor yağmur sandalye.
Evet, arkalar gözüküyor. Size kombininizi göstereyim mi?
Evet. Dur ya ben sandalyeye çıkıp yapacağım.
Aa, ben de.
Ben tabii ki de yağmur, ay yağmurunkileri giydim. Bakın.
Evet. Başka kıyafetimiz yok.
Şöyle.
<laughs>
Başka kıyafetimiz var ama ben bunu giydim.
Evet, çok yakıştı bence.
Eylem Su sana da şöyle yapmak istiyorum. Evet böyle.
O sırada ben çıkarım. Arkadaşlar Elif siyah pembe oldu.
Deniz.
Ben de şöyle e, buraya böyle çiçekler, çiçekli böyle ay çiçekli bir tişört giydim.
Yeşil, sarı, pembe.
Altıma şöyle bir şort etek giydim, böyle çiçekli yeşil. Bu benim sapım. <laughs> Şöyle.
Şöyle arkadaşlar. <laughs> Şöyle arkadaşlar böyle bir e, külot çorap giydim. Bence çok yakıştı. Bir saniye.
Azıcık çekil.
Bir saniye. Arkadaşlar bence tekrardan kombini göstereyim.
Çünkü pek görünmemiş.
Evet. Görünmedi bakın. Ay, burası çizgili.
Yağmur şöyle, şöyle yapsana.
Burası da daireli.
<laughs> O sırada Yağmur. Bekle.
<laughs> Ayağım. Ee, Elif sen ne yapacaksın? Çileği gösterelim mi?
Ben çekil.
Bir saniye. İyisin. Az önce yaşanan... Ya ben atladım. <laughs> Az önce yaşanan aksilik izlerine özür dilerim.
İşte.
İşte bu da çilek. Arkadaşlar hemen yakından gösterelim bence. Bu çileğimizin emziği. Bu ağzı. Çok tatlı. <laughs> Ağzı. Böyle arkada böyle çok tatlı bir elbise. Bu benim eski elbisem. Çileğe miras kaldı.
Cime. <laughs>
Dur sen ee, böyle oyala. Sen al. Biraz e, şakalar falan yap.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi
Dur ya sen şey yap. Şuraya.
Evet arkadaşlar şimdi <laughs> ya Yağmur ne yapıyorsun? Çekil şuradan. Yağmur. Ee, şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik gibi bir şey. Evet. Gel Yağmur, kapanışı ikimiz yapalım ve çilek gelsin.
Don't.
Hadi bakalım. Hadi hadi.
Arkadaşlar.
Ay.
Sizi çok seviyorum. Dur bence ayakta yapalım ya. Ayağa kalk.
Evet arkadaşlar videomuzun ya Yağmur şurada yapalım bir geç ya.
Don't. İşte. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Atmayı. Yani isterseniz yapın, isterseniz yap.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Dur bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Bir şey.
Yapmazsanız da canınız sağ olsun.
<laughs> Arkadaşlar isterseniz like atın, isterseniz e, dislike atın. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Size kalmış bir şey.
Evet.
E, bu benim ilk videomdu. dokuz yaşındayım.
Benim de ben de dokuz yaşındayım.
Daha üç e, annem e, ta üç dört yaşındayken falan benim videomu çekmişti. Patlayan, e, patlayan yumurta e, deneyi. Acayip gülmüş olabilirsiniz. E, ve ben şimdi büyüdüm. Okula gitmeye başladım. üçüncü sınıfım. Buradan <laughs> eskiden patlayan yumurta deneyini izleyen izleyenlere <laughs> teşekkürler. Çok komikse yorumlara yazmayı unutmayın. İsterseniz yorum yazın, isterseniz yazmayın arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey.
Size kalmış.
Bir şey.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Okul arkadaş
Öğretmenimizi de çok seviyoruz. Kalp.
ee, ve arkadaşlarımızı da çok seviyoruz.
Yan sınıf, bütün sınıf, herkesi çok seviyoruz.
Bir de okul ya. Bütün dünyayı çok seviyoruz biz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. İsterseniz yani yorumlara göre bakacağız. Ee, tanıtım videosu dışında mesela Çilek'in kıyafetleri, Çilek'le ilgili bir video çekebilirim.
Evet, yorumlara da
Kendimle ilgili bir video çekebilirim.
Ne video istiyorsanız o zaman yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, ne video izliyorsanız ona yazın. Arkadaşlar bu arada bu arada arkadaşlar e, bazen yani benim e, sadece bu video için komiklik yaptığımı düşünebilirsiniz.
Sizleri çok... Ne?
Bu, bu cevabı Elif versin.
Yağmur normalde de komik arkadaşlar.
<laughs> Deli gibi bir şeyim. Ee, arkadaşlar bir de Elif'i de gerçek olmaya sanabilirsiniz. Yani normalde biz böyle değil sanabilirsiniz ama biz gerçekte de böyleyiz. Böyle ben komiyim. Ee, yani <laughs> ee, ve Çilek de böyle sessiz.
Ben de deliyim. <laughs> Çilek hep uyuyor zaten, uyur gezer. Evet arkadaşlar, sizleri videomuzun sonuna geldik.
Abi bizi görüyor.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Baby. Dur bir poz verelim.
Tamam.